Merhaba arkadaşlar. El İşi Dünyam 35 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini açarsanız her gün paylaştığım videolardan haber alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, yine çok güzel bir oya modeli yapacağız arkadaşlar hep birlikte. 3 renk ipimiz var. Açıktan koyu renge doğru 3 renk mor ipimiz var, yeşil ipimiz var. Hemen başlayalım. Ben zürafayı şu şekilde hazırladım daha öncesinden. Evet. İplerimizi geri aldık. Yeşil ipimi aldım. Öncesinden hazır olan zürafam vardı arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yeşil ipimle başladım. Bir zürafa boş bırakıp ikincisine düğüm attım. Burada bir yuva hazırladık. Yuvanın içine geri dönüş yaptım. Aynı yere pırpır yaptım. Pırpırın içine düğüm attım. Düğüm attığım yere küçük pırpır yaptım. Aşağıya iniş yaptım. Yine buradaki boşluğa düğüm attım. Tepesine küçük pırpır yaptım. Pırpırlı yaprak yapacağız arkadaşlar. Yine 4 düğümden oluşan kenarında pırpırları olan yaprak yapacağız. Evet, dördüncü düğümü yapıyorum şu anda.
Pırpır yaptım. Aynı yere. Aşağıya yuvaya iniş yapacağım arkadaşlar. Burada ipimi biraz kavisli bıraktım. Bu şekilde iniş ipimi geniş bıraktım. Yine aynı yere küçük pırpır yaptım. Pırpırın içine düğüm attım. Aşağıya iniş yaptım. Bu şekilde. Yine aynı yere pırpır yaptım. Pırpırın içine düğüm attım. Yine aşağıdaki yuvaya iniş yaptım. Bu şekilde yaprak ve dal kısmını hazırladık arkadaşlar. Yine bir yan zürafaya düğüm attım. Sırasıyla bütün zürafaları düğüm yapacağız. Modelimizin ilk kısmı bu şekilde devam edecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yapraklarımız ve dal kısmını hazırladık bu şekilde. Arasında 10 tane zürafa yaptım. Renkli ipimi aldım. Koyu ton olan mor ipimi aldım. Yaprağımızdaki buradaki iniş ipine düğüm attım. Buraya 4 tane pırpır yapacağım arkadaşlar. Eşit boylarda 4 tane pırpır yapacağız.
Evet. Pırpırları iğnemin üzerine bu şekilde aldım. Burada çift düğüm attım. İpimi çift doladım arkadaşlar bu şekilde. İpimi keseceğim burada. Biraz geriden bu şekilde ipimi kestim. Yine bir açık ton ipimi aldım. Açık renkte olan ipimi. Ortadaki dalımıza ipimi tutturdum. Yine buradaki dalımıza 4 tane pırpır yapacağım. Arkadaşlar, siz isterseniz burada tek renk kullanabilirsiniz. Yine iki renk kullanabilirsiniz. Modelde olduğu gibi 3 renkte kullanabilirsiniz. Yine yeni öğrenen arkadaşlarımız kolay yapabilirler bu modeli. Bu şekilde düğüm attık. İpimi biraz geriden kestim. Üçüncü rengimi aldım. Açık olan renk. Üçüncü dalımıza düğüm attım. Ara mesafeyi istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben model yaptığım için kısa tuttum. Farklı ara çimenleri, modelleri yapabilirsiniz yine. İsterseniz renkli ipinizle küçük pırpırlar yapabilirsiniz.
Evet, pırpırları iğnemin üzerine aldım bu şekilde. Yine iğneme ipimi çift doladım. Düğümü iyice sıkıştırdım. Burada ipimi kesiyorum. 3 renk kullandık arkadaşlar. Diğer dalımı yapacağım. Evet arkadaşlar, modelimizin son hali bu şekilde. Çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. 3 renk kullandık. Renklerimiz çok güzel oldu. Arkadaşlar, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. Beğenerek destek olabilirsiniz. İzlenme oranına göre beğeniler çok düşük. Her izleyen bir beğeni atarsa bizler de mutlu oluruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hiçbir yerde görmediğiniz modellerden haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.